Taş kağıt makası bilen tokat atar.
Ben sana yavaş vuruyorum.
Ama ben vurmadan kafanı çeviriyorsun ya.
Aha!
Kafanı.
Kulağına vuruyorsun.
E çeviriyorsun çünkü.
Yavaş vur.
E çeviriyor kaf.
Ben seni buraya vuruyorum.
Allah Allah. Videoyu beğenip takip eder misiniz? <laughs> Ya gerizekalı gidiyorsun. Aa!
Hadi.
Dik dur bir kere böyle duruyorsun. Ben, ben yaşlı dedeler gibi.
Tamam.
<laughs> Ya vuramıyorum ki, kafanı niye çeviriyorsun?
Oh, ya böyle çekmesin işte ya.
Ulan on tane vurdum, bir tane vurdum lan. Al bebek gibi ağlama. Oh! Oh! Ya ayı. Oh.